Bu ispat başka hiçbir yerde yok. 15 75 90 üçgeninde 15 derecenin karşısındaki kenar uzunluğu A ise 90 derecenin karşısındaki kenar uzunluğu bunun kök 2 artı kök 6 katıdır. Bu durumu Pisagor bağıntısını kullanmadan çok farklı bir yöntemle, çok farklı bir şekilde ispatlayacağız. Bunun için 45 45 90 üçgeni oluşturuyoruz. Bir anlamda şu uzunluğu A kadar uzatmış oluyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla burada 45 45 90 üçgeninin oluşacağını söyleyebiliriz. Büyük üçgene bakarsak bu üçgenimiz de 15 45 üçgeni olmuş oldu. Bunun özelliği neydi? Geçen haftalarda bunun videosunu çekmiştik. 15 derecenin karşısındaki kenar uzunluğu A kadarsa 45 derecenin karşısındaki kenar uzunluğunun 1 artı kök 3 katı olduğunu söylemiştik. Bu özellikten faydalanarak 90 derecenin karşısındaki kenar uzunluğunun kök 2 artı kök 6 katı olduğunu göstereceğiz. 45 45 90 üçgeni var dedik. 90 derecenin karşısındaki kenar uzunluğu A kök 2 olur. Bu büyük üçgende de 15 derecenin karşısı A kök 2 olmuş olur. Dolayısıyla 45 derecenin karşısı bunun 1 artı kök 3 katı olmalıydı. Yani A kök 2'nin 1 artı kök 3 katını alırsak buradan A kök 2 artı A kök 6 gelir. A parantezinde de alırsak da kök 2 artı kök 6 katı bulunmuş olur. Böylece 15 derecenin karşısındaki kenar uzunluğu A kadarken 90 derecenin karşısındaki kenar uzunluğunun kök 2 artı kök 6 katı olduğunu 15-45 üçgenin özelliğinden faydalanarak ispatlamış olduk. Pisagor'dan da ispatı mümkün. Fakat Pisagor bağıntısına girildiği zaman çift katlı kökler karşımıza geliyor. İşimiz zorlaşıyor. Ama burada oldukça kolay bir şekilde bunu ispatlamış olduk.